Limon akımı yapıyoruz. Part yok. Evet, şu limonumuzu bir kabuğundan ayıralım. Ne ara keselim? Şimdi bunu keselim. Hem de tek dokunuşla. Evet. Şimdi bunları da keselim. Görüyor musunuz? Tek elle kesiyorum. Tamamdır. Biraz daha keseceğim, o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaptık. Ama bir tane çekirdek kalmış. Neyse. Sonraki malzeme tuz. Bir çay kaşığı tuz. Hemen yapalım. Ulan kendimi video çekiyormuş gibi hissediyorum. Ama ben shorts çekiyorum. Sonra bir çay kaşığı şeker. Şeker önemlisi. Tamamdır. Ve sonraki biraz karabiber. Ben karabiber kullanıyorum. Siz diğer acı şeyleri de kullanabilirsiniz. Tamamdır. İsteğe bağlı da su ama ben su kullanmayacağım. Tamamdır. Bitti. Ve geri kalan tek şey karıştırmak. İyice karıştırın. Karıştırdıktan sonra ben size göstereceğim. Arkadaşlar, görüntü bu. Lezzetli puanlarsak daha önceden denediğime göre 10'da 9. Ağzınız sulandı mı? Sulansın. Çünkü siz de yapacaksınız biliyorum. Haydi video bitsin. Neyle bitireceğim? Neyse. Tuzun içine bandırayım sizi.